Başladım lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün evet Brawl Stars oynuyoruz ama arkadaşlar üzücü bir haberi, üzücü olay yaşandı bugün. Bu arada farklı bir telefondan çekiyorum. Benim yani kendi telefonumun şarjı bittiği için başka bir telefondan çekiyorum. O yüzden kusura bakmayın, biraz kasabilir. Arkadaşlar bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi WKBRL yayınında bayağı büyük şeyler yaşandı. Arkadaşlar ben aslında bu videoyu çekmiştim kendi telefonumda ama şarjı bittiği için maalesef o videoyu oradan çekemiyorum. Zaman kazanayım diye başka bir telefona geçtim. Bir dakika. Şöyle yaparsam daha rahat olacak. Arkadaşlar bugün WKBRL yayınında saat kaçta oldu bilmiyorum. Ben bu arada savaş günlüğünden dediğim gibi başka bir telefondayım. Kasabilir. Ya hep yenilmişim yalnız ya. Bir kazandığım bir maç yok mu oğlum? Hep yenilmişiz. Tamam, şununla bir ilk defa kazanmışız. Neyse arkadaşlar bugün yayınında WKBRL yanında bayağı büyük bir şeyler oldu, olaylar yaşandı. Arkadaşlar bu konudan bahsedeceğim ben de size. Arkadaşlar bugün bildiğiniz gibi WKBRL yayınında böyle bir radyo vardı. Radyoya benzer bir şey vardı. Aslında o sinyal gücü. Arkadaşlar o şey onun yanında bir masa gibi bir şey vardı herhalde. Çok hatırlamıyorum. Onun yanında Max'in içeceği vardı. Ve arkadaşlar 9.34 saniye 9 saat 34. dakikada arkadaşlar şey patladı. Yani patladı derken Max'in içeceği düştü bir anda. Devrildi. Kim yaptı bilmiyorum. Yani hiç kimse bilmiyor. Arkadaşlar o devrildi, döküldü Max'in içeceği ve radyonun üzerine döküldü. Yani gerçek adıyla sinyal gücü. Onun üzerine devrildi. Yani dolayısıyla şey oldu. Yani bozuldu. Sinyal gücü bozuldu. Ondan sonra böyle bir Max, yani bir sunucuyla biri kavga etti. Herkes Max'le kavga etti diye sanıyorlar ama Max'le değil arkadaşlar. Biriyle kavga etti. Hiç kimse bilmiyor. Herkes tahminde bulunuyor. Bilmem Max'le, yeni karakterle falan kavga etti işte, biri sunucuyla biri kavga etti. Ondan sonra arkadaşlar böyle her yer kırmızı oldu arkadaşlar. Böyle şey patlarmış gibi oldu. Mesela yani o radyoya radyo diyelim biz ona. Radyo patlarmış gibi oldu mesela. Her yer karanlık, böyle kırmızı ışık yanıyor. Böyle alarm çalıyor.
Ve yayın hala öyle, biliyorsunuzdur. Yayın hala öyle çökük bir durumda. Telsiz açık. Yayında dikkatli dinlersiniz, telsiz sesi geliyor böyle cız cız, yani cız cız diye sesler geliyor. Telsiz sesleri geliyor. Telsiz açık. Sunucuyu da bayıltmışlar ya da öldürmüşler. Arkadaşlar bu arada yeni oyuna gelecek olan karakter Colette, biliyorsunuzdur. Arkadaşlar Max, yani Colette Max'i maalesef öldürdü. Max öldüğü için o enerji içeceği düştü. Bir de arkadaşlar bir yorum gördüm. Çığlık seslerini duydunuz mu diye bir şey yazdı. Ben de biraz ileri yani geri sarayım dedim. Dinledim arkadaşlar, bir çığlık sesi geliyordu. Arkadaşlar o çığlık sesi ben biraz araştırdım yani düşündüm düşündüm. O arkadaşlar Max o zamanlar ölmemişti. Biz öldük diye biliyorduk. Ama arkadaşlar Max ölmemiş. O Max'in çığlık sesleriydi arkadaşlar. Colette'le savaşıyordu. Büyük ihtimalle yaralandı falan. O çığlık sesleri gel. O arkadaşlar o duyduğum çığlık sesleri Max'in o acı çekme sesleriydi. Çığlık sesi. Ben de duydum. Yani sesini size gösteremem ama nasıl şey yapıldığını bilmiyorum çünkü. Arkadaşlar Max'in çığlık sesi. Yani büyük ihtimalle güncellemeyle Max oyundan kaldırılacak maalesef. Böyle işte. Şunu maçı açalım. Bir de arkadaşlar neydi? Böyle WKBR'nin yapımcısı yani kanalı, yani bir çizgi var ya, o kanal işte WKBRL yayınının kanalı yani. O arkadaşlar bugün bayağı bir yorum yazdı yayına. Mesela ilk önce biz kardeşimle yayındaydık. 5-6 saat yayını izledik. Gizemleri çözmeye çalıştık. Ben de oradan biliyorum yani çözdüğümüz için. Arkadaşlar VKBR'nin yapımcısı yani kanalı sahibi ilk başta böyle İngilizce bir şeyler yazdı. Dua edin bir şey olabilir. Brawl Talk'ta 7 Eylül'de dua edin bir şey olabilir falan yazmıştı. Biz o an kardeşimle bir ürperdik, korktuk. Ondan sonra böyle şeyler yazmaya başladı. Yarın Brawl Talk, yarın Brawl Talk geldiğinde yayın bitecek. Arkadaşlar bu arada Brawl Talk geldiğinde yarın sabah saat 11.00'da yayın açacağım ben. Arkadaşlar 11.00'da o yer patlayacak ve WKBR'nin sonu gelecek. Yani maalesef yayın kapanacak, patlayacak orası.
Nereden biliniyor bilmiyorum ama bana öyle dediler. <laughs> 11.00'da patlayacak ya da patlamadan direkt kapanacak yayın. Yani VKBRL'nin sonu yarın arkadaşlar. Neyse böyle yorumlarda mesela VKBRL'nin yapımcısı var ya, öyle şeyin profil resimlerini beyaz yapıyorlar mesela. Bir de adını, kanal adını çizgi yapıyorlar böyle VKBRL'nin, yani o kanalın adını yani tıpatıp aynısını yapıyorlar. Ondan sonra milleti kandırıyorlar. Yok Poco öldü, yok Gale öldü, yok Leon öldü falan diyorlar. Arkadaşlar onlara inanmayın. Böyle yarın Brawl Talk yok, yarın Brawl Stars silinecek. Yani öyle şeyler yapıyorlar. Yani şaka amaçlı öyle. Neden yaptıklarını bilmiyorum. Acayip saçma. Yapmasalar daha iyi bence. Aa, boynum ağrıdı ya. Bir dakika arkadaşlar. Hop, tamam. Neyse arkadaşlar, ondan sonra böyle şeyler yapın. Mesela arkadaşlar bu arada yayına bugün Brawl Stars geldi. Yani Brawl Stars derken Brawl Stars resmi YouTube kanalı geldi arkadaşlar yayına. Böyle bir şeyler yazdı. Böyle Max mi öldü? Yani üzül... Ne? What? Lan? Video devam ediyor mu? Arkadaşlar kusura bakmayın, video devam ediyordur umarım. Daha demin bağlantı kesildi dedi. Abi 2 saattir video çekemiyorum, lütfen kapanmasın bu yayın. Neyse, şunu izleyelim biz. Arkadaşlar en son ne diyorduk? Böyle Brawl Stars geldi arkadaşlar bugün yayına. İşte ben dedim size böyle Max öldü, üzüntü emojisi falan attı. Öyle şeyler yazdı. Ondan sonra gitmiştir bu ihtimalle. Ondan sonra arkadaşlar Lex Brawl Stars geldi yayına. Ne yazdı bilmiyorum. Kardeşim söyledi. Lex Brawl Stars geldi ve bir de normal orijinal Brawl Stars geldi arkadaşlar. Sonra başka bir ünlü gelmedi. Bir de herkes arkadaşlar stop chat yazıyorlar. Yani bir susun da yayını dinleyelim yazıyorlar. Böyle arkadaşlar en sonda bir an oldu. Kimse yazmadı arkadaşlar. 30 dakika boyunca kimse yazmadı. Ne oldu bilmiyorum. Ben de yazamadım. Şöyle oluyor, yazıyorum. Yani şeyde gözükmüyor. Yani tek bende mi oldu bilmiyorum ama kimse yazmadı arkadaşlar. 30 dakika boyunca kimse yazmadı. Ondan sonra ya yardırmaya devam ettiler. Yazmaya devam ettiler. Ondan sonra işte şey yazıyorlar. Neydi onun adı? Bu arada arkadaşlar şeyin Neydi? Bu arada Max öldü arkadaşlar. Size söyledim herhalde. Hatırlamıyorum. Daha demin söyledim. Arkadaşlar Max'i Colette öldürdü. Biz bizzat şeyin adı neydi onun? WKBRL'nin yapımcısı, kanalın sahibi bizzat kendisi söyledi. Gerçekten arkadaşlar. Max die yazdı. Max öldü demek. Die öldü demek yani. Max die yazdı. Yani Max öldü demek. Max'i Colette öldürmüş. O kendisi söyledi. İşte Colette öldürmüş. Ondan sonra içeceği döküldü. Radyonun orasına. Bir de arkadaşlar radyon fark ettiyseniz radyonun ortasında arkadaşlar Rusça bir şey yazıyor. O gizemli bir şey değil. O sinyal gücü yazıyor orada. Rusça sinyal gücü yazıyor. O önemli bir şey değil. Ben araştırdım. Sinyal gücü yazıyor orada. Sinyal gücü mü? Sinyal tablosu mu? Sinyal radyosu mu? Öyle bir şey. Yani sinyalle alakalı bir şey. Ondan sonra işte arkadaşlar patladı. Her yer kırmızı oldu. İşte öyle. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.